Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba Yusuf.
Kurban Bayramı'nda ne geldi bakın.
Evet, kurbanlıklar geldi.
Ben hayvanları çok seviyorum.
Evet, Yusuf hayvanları çok seviyor. Hatta kesileceğini duydu, ağladı çok.
Evet.
Şimdiden herkesin kurban bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Allah kestiğiniz kurbanları kabul etsin.
Babamın pantolonuna şöyle der. Çeçim.
<laughs> Bunlar komşuların hemen üst katta arkadaşlar. Bir tanesi boşanmış Yusuf, gördün mü? Ne yapacağız anneciğim? Ben bağlamayı deneyeceğim. Kaçarsa dış kapı kapalı da. Bakın arkadaşlar, bir tanesi boşanmış. Yusuf, gördün mü ipini?
Evet.
Şimdi ben o ipi çözeceğim.
O suyu vardı.
Evet, bakalım içecekler mi? Ve karpuz kabı hazırladım Yusuf ben. Acaba yerler mi anneciğim?
Bakalım.
Hadi bakalım, ben ilk önce ipi çözeyim anneciğim. Sen korkma. Bir şey yapar mı acaba? Boynuzlarından tutup bağlamayı başarabilecek miyim acaba? İpi çözelim annem. Bakalım anneciğim, bağlayabilecek miyim?
Ben çekiyorum seni.
Vay, Yusuf'un ipi. Çekeyim.
Bağla bakalım anne. Bağlayabildikten bağla. Ay. Anne karnları aç değildir belki. Ha, yiyor. Evet. Aa, yedi. Biraz daha uzattır.
Ay,
Ah, yedi.
elimden yedi.
Evet, yedi.
Sen çekmeyi başarabiliyor musun? Bak, yediğini çek. Keçinin ağzını gördün mü anneciğim? Elimden yiyor bak.
Evet.
Şey, telefondan bak anneciğim, çektiğin yerden.
Evet, görüyorum.
Gel al gel.
<laughs>
Gel al al. Gel bu tarafa. Gel. Gel.
Ha, yiyor anne.
Her yerde.
Çok tatlı.
Gel.
Hadi anne. Başar.
Burasını çok şey yapmışlar.
Başardın mı? Yaşadın.
Gördün mü? Gördün mü?
Evet ama annemi gösterdim. Ay şu arkadaşlar, şu sinekler de beni yadırgamıyor. Ya git be, tövbe tövbe. Ay ay. Evet, çok güzel. Ay yol ya. Allah. Bakın arkadaşlar, Kurban Bayramı'nda bu hayvanlar getinir. Bakın arkadaşlar, Kurban Bayramı'nda böyle hayvanlar getirilir. Bakın, bakın bir tane de, bir tane de. Korkma, korkma.
Acaba korkan o mu sen mi Yusuf'cum? Ben başardım ama bağlayabildim anneciğim.
Korkma oğlum. Korkma.
Gücün yetmez yavrucuğum senin. Çünkü koyunlar ve keçiler öyle asılmayan gelmez.
Yürüttüm.
İnatçı bir hayvandır.
Gel oğlum, korkma. Gel yapmam ben. Gel oğlum.
Hadi, hadi. <laughs> Çekemezsin ki bir tanem. Gelmez bebeğim, gelmez. Hiç uğraşma anneciğim. Hadi oradaki ağacı bağla. Bağlayalım. Yusuf'cum gelmez. Tamam mı?
Tamam.
Hah, dur bırakma ipini anneciğim. Karpuz kabuklarını toplayalım oradan, onlara verelim, tamam mı?
Tamam. Ah, korkuyorum.
Korkma anneciğim. <laughs> Hem korkmuyorum diyorsun hem kaçıyorsun Yusuf. Korkma bir tanem. Bir iki tanesi de onlara ver anneciğim. Korkma korkma.
Anne çekiyor.
Anneciğim ulaşamadı bak, boynuz yine çıkacak. Annem korkma anneciğim, biraz yakınlaştırsana, o da ulaşamadı.
Al, al oğlum al.
Anneciğim biraz daha öne doğru git, bir adım daha, korkma. Anneciğim biraz daha yiyemiyor bebeğim. Paşam. Ver birazını. Korkmayacaksın ki, neden korkuyorsun? Gördün mü?
Al oğlum. Al. Senin istediğini mi? Harika. Al oğlum.
Harika. Bir tane de ben buna vereyim Yusuf.
Al oğlum. Al.
Gel oğlum. Hadi gel.
Su içmediler değil mi anneciğim? Susamamışlar galiba. Hiç içmediler.
Ay.
Dur bakayım, dur içecek mi bir dakika. İçmeyecek galiba. İçmeyecek misin? Çok acıkmış Yusuf. Af ya.
Evet, çok acıkmış. Ay.
Ama sen uzaktan veriyorsun, ulaşamıyor anneciğim.
Anne.
Biraz da ötekisine verelim mi anne?
Ay. Ama anne çekiyor. Çekiyor anne.
Ulaşamıyor çünkü anneciğim. Zorluyorsun bak hayvanı. Anneciğim korkma. O bağlı. Anneciğim biraz daha gider misin? Bak yazık. Ulaşamadı. Çok yazık.
Al bakalım. Al. Ye oğlum.
Ben yedim mi?
Ye oğlum.
Anneciğim bir adım daha gider misin? Bak korkmuyorum diyorsun, korkuyorsun.
Ye oğlum. Ye.
Biraz daha.
Hadi. Ye oğlum.
Anneciğim biraz daha gider misin? Nasıl yiyecek?
Ye oğlum ye. Ye ye. Bu ne ya? Hepsini birden aldı.
Korkuyorsun, korkuyorsun, itiraf et.
Anne bırak.
Sen korkuyorsun ama yazık yiyemedi. Bak burada bir tane kaldı, biraz da bu yesin yazık.
Ne?
Bu yemiyor ya. Hiçbir şey.
Ben bu da yemiyor.
Hı. Bu daha çok korkuyor bizden Yusuf. Alamadı.
Hadi. Al.
Yeter mi artık anneciğim?
Anne. Al ye. Oğlum. Bak en sevdiğin yem. Ye.
Buna ver anneciğim.
Of. Yiyor ya gerçi. Yemiyor. Ye.
İyi bayram.
İyi bayram.
İyi bayramlar herkese. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Ay tatlısı.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Tatlı.